Yanlış duymadınız, sahibinden az kullanılmış, çok az kullanılmış satlık YouTube kanalı. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Satıyoruz. Evet, satıyoruz. Koşun koşun. Satıyoruz. Şimdi özelliklerimiz neler? Hemen bir bakalım. Dikkat edin, az kullanılmış, sahibinden komisyon yok. Herhangi bir ek ücret yok. Bir talep yok. Şimdi bakalım bizim şeylerimize, yani videolarımıza. En çok izlenen videolarımız iki nokta dört milyon. üç yıl önce yayınladık ve halen milyonlarca, binlerce izleniyor. Çok sayıda yorum aldı ve beğeni aldı. Bu da yedi yüz elli altı bin kere izlendi. Bu videomuz iki yüz seksen üç bin. Bu yüz altmış bin, bu da yüz otuz bin, daha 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 var. Onları yazmadım. Bu zaten TEOG'la ilgili kesin net kalkacağını ilk biz buradan açıkladık. Bu videomuz rekora koşuyor. Sizin o çok izlediğiniz, bizim de saygı duyduğumuz o ders kanalları, işte geldikler, gittikler, akademiler vesaire. Onların videolarından bile çok izlendi. Yani onların en çok izlenen videolarıyla yarışmakta. Bu videoyu halen onlarca kanal kopyaladı. Al kardeşim, helal olsun. Sen de paylaş dedim. Halen çok fazla YouTube kanalında şu videoyu bulabilirsiniz. Bunu da bulabilirsiniz. Yani herhangi bir maddi beklenti içerisine girmediğimiz gibi halen de girmiyoruz. Diğer istatistiklerimize baktığımızda beş milyon izlenme, görüntülenme pardon. beş milyon görüntülenme var. Gerçi aynı şey. Bunu her birini iki üç dakika ya da her video iki üç dakika izlenmiş olursa bu on beş milyon dakika demektir. on beş milyon dakika izlendi. Bu da çok fazla bir şey. Bizim abone sayımız on sekiz bin dokuz yüz abonemiz var. on sekiz bin. Herkes duysun. Satıyoruz, satıyoruz. Gelin, ilk alan, ilk gelen vereceğim onlara. Şimdi bu satış ilanı vermeden önce maillerimize bir bakalım. Arkadaş gönderiyor. Hocam kat, satlık mı? Tekrar göndermiş. Hocam satlık mı? İki gün sonra. Bu hocam selam demiş. Bu da satlık mı diye me- mail atmış. Hakan kardeşimiz, hocam ben Hakan Aslan. Eyvallah Hakan Aslan. Saygılar, sevgiler. Satmayı düşünüyor musunuz demiş. on iki Ocak'ta göndermiş. Ha, bu başka bir şey. Bu yanlış gelmiş bu. Latif Kesek kardeşimiz. Selam, ben Abdül Latif Kesek. Kanalınıza ilgileniyorum. Para, para kazanma etkin ise. Sana da saygılar, sevgiler Latif kardeşim. Sana da sevgiler, saygılar. Bu da arkadaş Sat Onur, Onur kardeşimiz demiş ki merhaba, YouTube kanalınız satlık mı? Sana da selamlar Onur. Latif yine atmış bu Latif kardeşimiz. Acaba aynı Latif mi? Muhtemelen aynı Latif olabilir. Para kazanma için arıyorum diyor. Para kazanmak için. Büşra kardeşimiz, bu sefer ablamız demiş ki teklifin nedir? Hangi amaçla kullanılacak? Of, çok detaya girmiş. Bu değil. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi binlerce, onlarca, yüzlerce mail aldık. Biz ilan vermememize rağmen talep, yani buralar değerlenecek, buralar kıymetlenecek. İlk alan çok kazanacak. Borsadan, dolardan, altından daha yüksek kazandıracak arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya bakın. beş milyon izlenmemiz var. Çok fazla. Şimdi bunu biz iki bin on altı yılında kurduk. iki bin on altı yılında ne demişiz? Telif haklarımız insanlığa armağan ediyoruz. Yani bu kanalın sahibi insanlar. Bana ait değil bu kanal. Videomuza katkıda bulunan Newton. Newton'un bilgileri, bilimleri var. Galileo, Gauss, Harezmi, Farabi, daha yazmadıklarımız. Leibniz, Fransız.
Bunlar videolarımızı isteyen herkes indirip isteyen kesip istediği yerde yayınlayabilir dedik. Bak silelim şurayı. Arkadaş bak isteyen herkes videolarımızı kesip indirip istediği yerde paylaşabilir. Herhangi bir telif melif atmıyoruz. İsteyen istediği gibi para kazanabilir. At, atsın kanallar, reklamları açsın. Bizim istatistiklerimize baktığımızda videolarımız çok sayıda kanal kullanmakta. Kullanın dedik arkadaş. Bizim buradaki amacımız zaten herkese matematik anlatabilmek. Bakın iki bin on altı yılında dört yıl önce kurulmuş bu kanal. En güzel duygu paylaşmaktır dedik. Bu nedenle arkadaş, arkadaşım bu bir vefa, yani vefa Kütahya'da bir semt değil. Kütahya'da ya da bir İstanbul'da bir bozacı bulunduğu bir semt değildir. Bir futbol takımı değildir vefa arkadaşım. Bizim bu kanalımızı kurma amacımız öğrencilere yardımcı olabilmek. Yani bu kanal bir şey gibi, bir beslediğiniz bir ağaç gibi, bir çiçek gibi, bir yavru gibi. Yani besliyorsun, besliyorsun. Arkadaş bu satılmaz böyle bir şey. Lütfen teklif etmeyin. Teklif atmayın arkadaşlar. Gördüğümüz o her mailler bizi üzmektedir. Ey Latif kardeşim, ey Betül kardeşim, sana da söylüyorum. Bu kanal satlık değildir. Bu kanal satlık değil. Sonsuza kadar duracak. YouTube durduğu müddetçe bu kanal duracak arkadaş. Siz on milyon, yüz milyon, bir trilyon verseniz bile, ha gerçi bir trilyon valla fena bir rakam değil. bir trilyon. Neyse hadi hoşça kalın. Dediğim, ne demek istediğim anlaşıldı.